Tamam. Şimdiye kadar okuduğumuz yeri ben tekrar etmiş olayım da e, devam et, e, sonradan okumak isteyen arkadaşlar için bir faydası olsun. Şimdiye kadar arkadaşlarla beraber şu kadarını okuduk. Çanakkale şehitlerine şu Boğaz Harbi nedir? Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşüt ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi. Devam edelim şimdi. Sıradaki e, satırı hangi arkadaşımız okusun? Bir saniye arkadaşlar. Ekranımı açayım. Ya el kaldıranların hepsi de gözükmüyor. Ayfer Hanım buyurun. Sonra Yasemin hazırlan, sana söz vereceğim. Evet. Dediriden sonraki satır. Evet Ayfer Hanım.
Şuradan tam, tam göremiyorum hocam da ona bakıyorum.
Bak başta bravo.
Varsa, evet, evet. Varsa gelmiş, gelmiş, ıı, gelmiş, ıı, açılıyor.
Bravo.
Yok, pardon.
Açılıp.
Açıl, açılıp
Açılıp. Evet.
meh, me, mahbe, mahbes, mahbesa, mahbesi,
Mahbesi. Mahbesi yahut
mahbesi yahut, ıı, yahut kafes.
kafesi. Bravo.
Evet.
Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Yani hapsedildiği yerden, kafes edildiği yerden e, bir vahşi hayvan gibi fırlamış. Orduyu böyle tasvir ediyor. Yani düşman ordusunu böyle tasvir ediyor. Yasemin kızım şimdi sen de.
Eski
Bravo.
dünya,
Aferin.
yeni e,
Tamam. Aynı.
dünya,
Ha, eski dünya, yeni dünya.
yeni dünya, bütün, bütün
Tamam. Bütün.
e,
Hadi bunu oku bakayım.
ak- akvamı
Aferin.
Beşer.
Beşer.
Heh, beşer. Şimdi kapatabilirsin kardeşim. Teşekkür ederiz. Bu kelimeler üzerine biraz duralım. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer. Akvam kelimesinin kökü ne olabilir arkadaşlar? Söyle bakayım Ümmü. Akvam kelimesinin kökü ne olabilir?
Kavim olabilir mi hocam?
Kavim. Aynen öyle. Kavim, e, kök, e, akvam ne demek? Kavimler. Mesela ne vardı? Cemiyeti Akvam. Neydi? İlk birleşmiş milletlerdi değil mi? Beşer de bildiğiniz beşer. Mesela aşere-i mübeşşere diye bir şey duydunuz mu daha önce? Ne demek aşere-i mübeşşere? Bilen var mı? Aşere-i mübeşşere ne demek bilen var mı? Ne demek Selma? Elinde.
Hocam e, elim orada açık kalmış, bilmiyorum.
Aşere-i mübeşşere nasıl bilmezsiniz lan? Nasıl Müslümansınız? Kızarım bak böyle şeylere. Ahmet söyle bakalım.
Hocam cennetle müjdelenmiş mi?
Yok. Tam anlamı o değil. İslam tarihindeki yeri o da. Aşere-i mübeşşere bak. Mübeşşerenin kökünde beşer var. İnsan. Aşere ne demek? On. On. Mesela öşür oradan gelir. A- e, aşere on. Mesela aşure günü, Muharrem'in onu. Öşür on demek. Onda birlik şey alınıyor ya. İşte o on kişi cennette müjdelenmiş kişiler olarak İslam tarihinde geçer. İşte Talha bin Zübeyir falan vardır içinde. Önemli insanlar vardır yani. Beşir kelimesi deyince aşere mübeşşiri de anmış olalım. Siz de aşere mübeşşiri öğrenmiş olun. Tamam mı? Sıradakine geliyoruz. Ben nereye açıyorum? Ha. Eski dünya dedi Yasemin. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam beşer dedi. Olan sıradakini kim okuyacak? Neslihan oku bakalım kardeşim.
Kaynıyor kum gibi
Evet. Evet.
mahşer mi?
Evet.
Hakikat mahşer.
Evet. Kaynıyor kum gibi mahşer mi hakikat mahşer. Mahşer kelimesinin kökünde ne olabilir arkadaşlar?
Mahşer kelimesinin kökünde ne olabilir? Ümmü biliyor musun sen?
Hayır hocam.
Elini indir o zaman. Evet. Esra Dandil, sen İbrahim Dandil'in neyi oluyor? Bağlan bakalım bir Esra.
Tanımıyorum hocam.
Tanımıyor musun?
Yok, tanımıyorum.
Benim Dandillerden çok şey vardı. Talebim vardı da. O yüzden sordum.
Ha.
Tamam, kapatabilirsin kardeşim.
Ha.
Burada ben bir el görüyorum da elin kim oldu, elin kime? Evet Ahmetciğim, söyle bakalım.
Hocam hışır.
Haşr yani yaratılmak. Yaratılma günü. Mahşer ikinci yaratılma yani dirilme günü değil mi? Allah'ın haşrettiği günü mahşer. Haşir günü yani. Mahşeri mi hakikat mahşer diyoruz. Evet. Baştan alalım mı şiiri şimdi? Şimdiye kadar okuduğumuzu tek çırpıda okuyabilecek bir arkadaşımız var mı? Ya da bunu ben seçeyim ya. Selçuk okuyabilir misin hepsini? Deneyelim beraber.
Deneyelim hocam.
Hadi kardeşim.
Sanmıyorum.
Okursun okursun. Kolay metin. Yani okuduktan sonra kolaylaştı yani. Başta zor bir metin ama. Şimdi başlığı bir oku bakalım. Ç var başlıkta. Başka?
Çanakkale
Çanakkale
şehitlerini.
şehitlerine bravo. İlk satıra gelelim.
Bu Boğaz
Bu değil. Şey var orada bak. Noktalar yukarıda.
şu
Hı.
Boğa Boğaz
Boğaz. Bravo. Bak okuyabiliyorsun.
Harbi
Harbi. Çok güzel.
ne
Nedir? Şu Boğaz Harbi nedir?
ne
Bravo. Sonra soru işareti. Sonra
var mı?
hı hı.
Ke
Var mı? Var mı ki?
var mı ki
Nerede? D, N, Y, A.
dünya dü- dünya dünyada
Ha. Dünyada nesi?
eşi
Eşi. Çok güzel. Sonra oradaki nazal ne? Kef olarak görülen.
ne ne ke
Yok. Başta elif var bak. Elif'ten sonra neye gelmiş?
en
En
en kesi kesif
kesif, kesif yani yoğun. En kesif
or orduları
onların, çok güzel.
or, orduların
Hı.
yu yuka
Devam et. Salla bakalım ne çıkacak.
yük yükle
Hı.
yükleniyor
Aferin.
dur dur du
Tamam, durdu diye okuyalım. Sonrasını okuyalım, ne var?
durdu b beşi dört beş dört
beş, beş, dört, beşi bak. İkinciyi okuyunca ilk kelimede çıkıyor, gördün mü?
Aynen hocam.
En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tamam, sana daha fazla zulmetmeyelim ama bak temelin var. Fakat çalışmamışsın. Çalış, tamam mı oğlum?
Evet hocam, tamam okey.
Evet. Sen çalışırsan iyi okursun yani.
Tamam hocam.
Hadi bakalım. Başka bir gönüllü seçelim şimdi. Evet Umut, okuyabilecek misin oğlum? Umut Meriç. Beni duyuyor musun? Duyuyorsan masaya üç kere vur. Umut, mikrofonunu açana kadar vazgeçmeyeceğim. Hı. Mikrofonu aç bakalım. Gitti. Kapat. E ben bunu unutur muyum Umut? I don't forget it. Seni unutmayacağım süt olan. Seni hiç unutmayacağım.
Evet Hatice Hanım, beraber okuyabilir miyiz? İki satır sadece. Hatice Tarhan.
Hayır hocam, ben okuyorum sanmıyorum.
Bak deneyelim Hatice. Başlarda
Vallahi okuyorum.
niye çalışmıyorsun?
Hayır, ben eminim çalışacağım. Kitaplarımı sipariş falan verdim hocam. Onları bekliyorum.
Ama bayağı geç kalmışsın Hatice'cim ya. Çok geç kalmışsın kardeşim bak.
Aynen hocam.
Hikayeye geldik. Başta sıkı tutmazsan yani bu Osmanlıca başına bela olur. Mezuniyetine kadar başını yakar yani. Tamam mı kardeşim? Dikkatli ol. Haftaya senden en az bir iki satır okumanı bekliyorum. Tamam mı? Bir haftaya toparlarsın, sana inanıyorum.
Tamam hocam.
Evet. Şöyle yapalım. Bir de arkadaşlar ben söz verdiğim zaman bak Hatice ne kadar güzel bir erdemlik gösterdi. Okuyup okuyamayacağını söyledi. Umut gibi yapmayın. Tamam mı? Yani çocuk gibi kapatıp kaçmak, nereye kaçıyorsun <laughs> yani? Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşüt ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, kaynıyor kum gibi mahşer mi, hakikat mahşer. Sıradaki satırımızı hangi arkadaşımız okumak ister? Evet Ümmü, buyur bakalım. Ümmühan okuyabilirsin.
Bir dakika hocam.
Hı.
Evet hocam. Yedi
Bravo.
iklimi
Yedi iklimi
cihanın
cihanın,
duruyor karşında.
evet, turuyor karşında. Turuyor diye okun, yazılır, duruyor diye okunur. T, D'ye dönüşüyor bazen demiştik. Şimdi iklim kelimesi üzerine duralım. İklim Hint Avrupa'yı bir kelime olup Farsça kökenlidir. Bu iklim kelimesinin İngilizceye geçtiği bir kelime var. Bunu hatırlayacak bir arkadaşınız var mı? Burada iklim kıta, bölge olarak kullanılıyor ama iklim kelimesinin İngilizceye geçmiş haline e, hatırlayan bilen var mı?
Söyle bakalım Selma.
Klimatoloji mi hocam?
Evet, klima. Aynen öyle. Klima, iklim. Klimatoloji. Climate. Aynen. Yedi iklimideki kastı şey yedi tane farklı coğrafya. Her yerden diyor yani. Yedi kıta demek istiyor. Yedi iklimi cihanın, yani dünyadaki yedi iklimin, yedi bölgenin duruyor karşında. Devam edelim. Sıradakini kim okumak ister? Gürçay okuyabilecek misin aslanım?
Vallahi hocam en başında yardım ederseniz okuyabilirim.
Tamam. Çok uzakta bir kıta.
Hocam Avustralya olarak okuyorum ama
Aynen öyle. Aynen öyle.
e, Avustralya ile beraber
Aferin.
bakıyorsun
Evet.
Kanada.
Tam tersi yere. Ne demiş? Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Tabii e, Osmanlılar Avustralya demezdi. Avustralya derlerdi. Ö şeklinde söylerlerdi. Evet. Şimdi teşekkür ediyoruz Gürçay'a. Göktürk'e. Sıradakini hangi arkadaşımız okumak ister? Ben şurada artı üçten biri el kaldırıyor ama oraları göremiyorum ya. Bu nasıl bir sistem ya? Eda Karabaş. Sen okuyabilirsin kardeşim. Hadi.
Çehreler,
Bravo.
başka,
Bravo.
lisanslar,
Lisans değil, lisan.
lisanlar,
Hah, bravo.
deriler,
Bravo.
rengarenk.
Aferin. Çok güzel okudun. Çok güzel okudun. Bravo. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Son satırımıza geldik. Şuradan okumayan arkadaşlardan tercih edeceğim. Aha, internet gitti.
Okumayan bir arkadaştan rica edeceğim. Ama genel katılım iyi, fena değil. Sinan okuyabilecek misin onu? Sinan Tunç.
Hocam deneyeyim.
Deneyelim kardeşim. S elif almış. D var, güzel H var. Oku bakalım. S elif alınca nasıl okunur?
Sa,
Sağ. D ve E'yi birleştir.
Sa, D,
Sağ D. Bitti. İşte bu kadar. Sonra B ve R var. Birleştir.
Sa, D, bir,
Sade bir. H, D, S, E. Birleştir.
A, D, T,
Aferin. Sade bir hadise
var,
var. Çok güzel.
or,
Or.
orta,
Çok güzel.
orta, oradaki harfi tam
D, D.
ortada.
Sade bir hadise var ortada. Ee, bura biraz eksik çıkmış olabilir.
Tamam.
Vahşetler denk. Bak vahşetler sondaki R, sonra virgül var. D, N, K denk.
Anladım.
Teşekkür ediyoruz Sinancığım. Aferin. Şimdi baştan alıyorum ben. Çanakkale şehitlerine. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşüt ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı his yoksulu sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, diyor kum gibi mahşer mi? Hakikat mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısın, karşında, Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk, sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Şimdi bu şiirin buraya kadarki özetini yapalım. Yani bir şey okuyoruz, okuduğumuzdan ne anlıyoruz? Buna bakalım. Şimdi şair biliyorsunuz bin dokuz yüz on beşte cereyan eden Çanakkale Muharebeleri hem deniz hem de kara muharebelerini e, tasvir etmeye çalışıyor ve önce Düşmanın konumu, niteliği üzerinde bazı değerlendirmeler yapıyor. Ne diyor mesela? Her yerden adam var diyor. Dünyanın her tarafından gelmiş, nereye gelmiş? Ufacık bir karaya, yani Çanakkale'ye gelmiş. Ee, her yerden olduğunu nasıl örnekliyor? Avustralya'dan Kanada, yani en uzak ucralardaki insanlar gelmiş. Bunların dilleri farklı, görünüşleri farklı ama tek bir ortak noktası var, ne? Vahşi bir amaç uğruna buraya geldikleri ve e, ciddi bir şiddet eylemi yapacaklarını e, anlatıyor burada Üstad rahmetli merhum Mehmet Akif Ersoy. Geri kalanını haftaya devam edeceğiz. Şiir o zaman bitirelim. Ve şimdi kaydı durduruyorum. Sizin sormak istediğiniz